Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta daireden çıkmaca oynayacağız. Ee, yanımda Yusuf Selim, yani bu çocuk, ve Yusuf Erdemir var, bu çocuk. Boss yani. Bu oyunda daireden çıkmamaya çalışıyorsunuz ve e, çeşitli felaketler yaşıyorsunuz. Böyle bu oyun işte. Ee, neyse oyuna girelim. Bir de ben o, oyunu test ederken yanlışlıkla kazandım. Ondan dolayı pet, pet aldım. Bu oyunda puan kasarak, kasarak pet alıyorsunuz. Ben şu petten açtım. Yani gereksiz aslında petler, hiçbir işe yaramıyor ama.
Reklam var.
<laughs> Ne diyorsun oğlum ya? Neyse arkadaşlar, bu oyuna hadi girelim. Yani anlattığım gibi bu oyunda dairedesiniz ve çıkmamaya çalışıyorsunuz. Çıkarsanız canınız gidiyor yani ama kaybetmiyorsunuz komple. Canınız gidiyor sadece az. Böyle bu oyun şimdi bekleyeceğiz. Video boş oldu. Ama olsun. Bizim amacımız videoyu uzatmak değil yani. Evet, e, maç başladı gördüğünüz gibi. Yani işte böyle bir dairedesiniz. Bu daire gittikçe küçülüyor. Ve bu daire küçüldükçe sizin buradan çıkmanız lazım. Buradan çıkarsanız şu şekilde canınız azalmaya başlayacaktır. Canın öldüğünüzde de çıkmış olacaksınız daireden. Ne yapıyorsun Yusuf ya? Sen ne sen ne sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Kıyafet <laughs> kıyafet reklamı var. Mükemmel yapıyorsun. <clears throat> Evet, bir de grubumuza katılmayı unutmayın. Ee, Takma Kafana grubu. Ben ee, aşağı sabitlerim. Oradan girebilirsiniz. Bir de Reddit grubu falan açmayı düşünüyorum. Boş işler çetesi yazdığı gibi yani bulamazsanız ben link koydum zaten, oradan girebilirsiniz. Bir de arkadaşlar başka pro başka şeylerde de grup açmayı düşünüyoruz yani açabilirsek Discord ve Reddit açacağız. Tabii ben açacağım. Onlarda Reddit yok. Belki, bilmiyorum yani. Her neyse işte öyle gruplar açmayı düşünüyoruz.
Tabi Reddit'i ben düşündüm. Onlar düşünmedi ama olsun yani. Benim kanalımdan burası. Benim istediğim olacak. Ben diyormuş. Ee, Ya oğlum videoyu trolleme. Taco. Arkadaşlar isterseniz oyun seslerini açın, belki müzik çıkıyordur.
Just open your mouth and close your eyes.
Evet, müzik geldi.
It's raining tacos.
Böyle. Yani ama müzik gereksiz yani. Hem de videoyu sabote ediyor gibi yani. Bilmiyorum. Müzik saçma. Ya bu kal kim ya? Canımızı azaltıyor. Ben bunu daireden atayım da gör. Aa, yok oldu adam. Ne kötü adamdı be. Ha, uzay gemileri. Gidin uzay gemileri. Bu uzay gemilerine değil, içine, bu yeşil şeyin içine girdiğinizde işte hasar alıyorsunuz. Bunda da geriye doğru kaçmanız lazım. Öldünüz mü? Ha doğru, bir de telif vardı ama on beş saniyeden önce açtım. on beş saniye geçmedi yani, şanslıyız. E arkadaşlar bir arkadaşımız ölmüş. Ondan dolayı. Ha yok, Yusuf Fi dediğim arkadaşım gelmemiş. Niye gelmemiş? Niye gelmedi lan? Neyse. Ya bir işim işi falan çıkmıştır, bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama kanalımın adı gibi kafanıza takmayın. TAKMA KAFANA. Yani. Girememiş. Ha, girememiş. Ah be. Üzüldüm. Ama video izle. Ne video şey yapacağım falan filan, sıkıcı ya. Sıkıcı. Evet arkadaşlar, daha fazla Roblox gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. En son Minecraft videosu çekmiştim, hatırlıyorsunuz. Ama onu beğenmediniz gibi geldi bana. Ondan dolayı onu bir daha çekmeyi pek düşünmüyorum. Başka oyunlara da gidebilirim yani. Roblox'ta korku oyunu da çekebilirim. Yani başka oyunlar da çekebilirim yani. Mesela Team Fortress iki. Yani ama yani o birazcık on iki yaş üzeri gibi ama <clears throat> sorun ifade ediyor mu? Hayır. Küfür etme lan eşek. Lan!
Hmm. Yiyin beni. Yiyin beni. Yiyin beni. Yiyin beni. Allah, kaygan zemin geldi. Yiyin beni. Beni yiyin. Yiyin beni. Yoksa ben delikten çıkarım. Tren çarp bana. Teşekkür ederim Bacon. Bacon'lara bu yüzden adam diyoruz. Bu ne lan? <gasps> Gelmeyin. Ya ben direkt şuradan çıkıp saklanırım yani. Ne iş mi? Allah, doğru can gidiyordu. Unutmuşum. Bacon'lar bizi korur. Aa, aa ne oluyor? Ya zombiler geldi. Ben şimdi ölüyorum ya. Kaktüs geldi. Oho. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel. Hayır. Ne geldi bu ne? Ya süpürge gelmiş. Zombileri çekiyor Allah'tan da işimize geliyor. Gelme gelme. E ne oldu? Ölmeniz lazım siz. Daire. İnternetin iyi mi kanka? Gelme gelme. Video çekiyorum, ölemem. Snowball fight mi? Hayır, öleceğim. Bitti. Ha, kartopum bitti ya. Belki sen bana saldırmasın değil mi koç? Allah bismillah. Allah'ım koru beni yarabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne olur bana gelmeyin. Ne olur bana gelmeyin. Dodgeballs mu? Ne? Ya hayır. Zıplayan toplar geliyor. Ah be, küçükken ben evde hep zıplatırdım. Bir kere televizyonu kırdım. Daha da kullanamadım. Ah be. Tek cover mı ne? Ya öf, yine mi ya? Şurada dururum, hiçbir şey olmaz. Mesela şurası tam bir duba. He, ne oldu düştünüz? Ve biri kaybetmiş. Love şeysi geldi ve onu, onu da yersiniz. Lütfen değmeyin. Ölürsünüz. Öyle söyleyeyim. Ve ben bunu dodge'luyorum. Bu benim dodge makinem yani, anladınız ya. Ya ben eski dodge'lardan ya. Wow. Ne oluyor? Ya yine mi karlı geldi? Aa, kafana çıktım ha, ne yapabilirsin? Kafasına çıkamıyor. Yusuf kardeşim seni yiyor.
Yusuf kaç Yusuf. Ben seni kurtarırım. Ne oluyor? Bu ne? Squidward. Squidward geldi. Hadi bunu atalım dışarı. <laughs> Sen dışarı hak ediyorsun. Sen dışarıyı hak ediyorsun. Git başımdan. Git. <laughs> Yes. Yes, yes, yes. yirmi tokene revive'layabiliyormuşuz kendimizi ama yani gerek yok. Ah ne? Yine bir şey olmadı. Hayır, next botlar gelmesin. Dark Sonic Flopa. Gidin başımdan. Bir de arkadaşlar e, Reza Flopa da çekebiliriz. <laughs> Hemen güzel video reklamı aslında güzel. Güzel mi? Güzel güzel. Her neyse. Bunlar bizi yemeden kaçmamız lazım. Şu chat'i açayım Yusuf ne diyor? Yusuf beş saattir bir şey demiyor. Ana insanlar evini satın alıyor. It's raining tacos. Lan telif yiyeceğiz. Benim kafam niye büyüdü ya? Kafam niye benim kafam büyüdü ya? Kafama örs düşsün bari. Böyle geniş olur yani. Aa, benler gelmiş. Ya öf. Nasıl iş ya? Hmm, İmdat. İmdat, taklalar atıyorum. Taklacı güvercin Ahmet. Wow. Aa, hayır hayır hayır. Bu arada oyun bitiyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. altı saniye yok lan, altı ne altı saniyesi? altı kişi kalmış. Allah, volkano. Volkanın içinden top fışkırıyor. Oha! Hakikaten bitin artık volkan şeyleri. <clears throat> Şuradan şöyle dodge'layabilir miyim? <laughs> Kıza kafa attı. Bir de arkadaşlar isterseniz beni followlayabilirsiniz. Adımı koyarım. Her şeyi koyarım yani işte. Link mink koyarım, anlarsınız yani işte klasik. Allah, örs düşüyor kafam. Aa, dur düşsün güzel ama öldürürüm.
Allah. Nasıl ölmedim ben? Allah'ım sen beni korudun. İşte YouTuber'ları bu kadar seviyor Roblox. Görüyor musunuz? Kafama top düşmüyor. Çünkü YouTuber'lar sever. Severim değil, seviyor. Kim butona bastı? Ne düşüyor? Böyle bir şey olmadı. Aa, ölümsüzlük kalkanı geldi be. Dedim ben, dedim dedim. Oyun beni seviyor dedim işte. Aa, içtim yanlışlıkla ya. Öf. İçtim yanlışlıkla canım fullken. Yani şu an dışarı çıksam bile ölmüyorum. Ye ye ye. Ölümsüz oldum. Ölümsüz oldum. Dairenin dışına çıkabiliyorum. Ye. Ama bir dakikalığına. Yani bu bir sorun. Bir soru cevabı. <laughs> Oha. Oha. Hehehe, siz buraya gelemiyorsunuz. Ben burada kalıyorum. <laughs> Kime geliyor? Oo, anti grafiti mi? Bu çok mu grafiti yani? Wow. Aha! Ne oldu? Kazandım ben. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> İkinci winimi de aldım. Ağlama Yusuf. Ağlama ağlama. <clears throat> Yes go. Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadardı. Yani neredesiniz oğlum siz? Neyse. Tek yapacağım, evet. Bu videoluktan da bu kadar olsun. Ee, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz yani. Fark ettiyseniz videonun başında söylemedim çünkü daha video başlamamıştı. Neyse. Bu sorun değil. Bu bir cevap değil. Ee, evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar olsun. Yani dediğim gibi like atıp abone olun. Her şeyi kafanıza takmamayı unutmayın. Ve bay bay.